Merhaba. Yine sıradan bir gündeyiz. Her zaman olduğu gibi Tekir ve Yamyam uyku modunda. Bizim küçük kedi Yongra da ise <laughs> oyun peşinde. Evet. Fena bir gün sayılmaz. Dünkü gibi kasvetli. Ancak <laughs> bizim bu kediler sayesinde bu kasvetten evde eser yok. Sabah karınlarını doyurduk. Şimdi oturup keyif çatmaları gerekiyor. Birkaç saat sonra gene acıkırlar. Küçük kedi epey yediği halde halen yiyecek bir şeyler peşinde gibi görünüyor. Onun iştahının artması hoşuma da gidiyor. Sabah yağmur yağacak gibi bir hava vardı. Hava bir ara kapandı, açıldı, bir şeyler oldu. Şu an güneş var. Bulutlu bir hava var dışarıda. Ama soğuk da sayılmaz. Haziran ayında bu yağmurlar fena olmadı. Fazla yağışın olmadığı bir kış geçirdik. Aşırı soğuklar vardı. Nisan ayı yağışlı geçmedi. Mayıs ayı nane molla geçti. Şimdi Nisan'da yağması gereken yağmurlar Haziran'da yağıyor. Ama iyiye işaret. Çünkü suya ihtiyacımız var. Yağmur suyuna ihtiyacımız var. Durum böyle olunca çok da şikayetçi değilim. Bakalım kediler bu birkaç ayı da atlatabilecek mi? Eğer Haziran sonuna kadar yeni bir kayıp vermezsek kedilerin bu hastalığı yeneceği konusunda bir inanç gelişecek bende. E, havaların biraz yağışlı geçmesi yeniden solunum, üst solunum yolu sorunlarını gündeme getirdi. Bizim küçük kedi dahil hepsinin burnu tıkalı şu an. Öksürüyorlar, hapşırıyorlar. Ee, Demek ki havadaki nem oranıyla, ısı değerleriyle bir ilgisi var bunun. Havalar ısınırsa durum biraz daha değişebilir. Geçen sene bu sıralar Paşa ile karşılaşmıştım ben. Paşa nefes alamıyordu, dilini dışarı çıkarıyordu. Daha sıcak bir yazdı. Dilini dışarı çıkarıyordu. İki ay falan sürdü onun e, burun tıkanıklığının geçmesi. Oldukça sıkıntılı bir dönemdi. Yani e, bugünden itibaren iki üç ay falan saymam gerekecek. Demek ki e, Ağustos sonu, Ekim başı kedilerin artık burun tıkanıklığı gibi bir sorunla karşılaşmayacağını varsaymam gerekecek. En azından Paşa'daki gözlemim bu. Bu onların bu hastalığı yenmesi anlamına da gelecek ki e, bu sevindirici bir şey. Beslenmelerine dikkat edersek kolay kolay kaybetmeyeceğiz. Bu arada sabah gözcü verdiğim mamaları yavrularına taşıyordu. Demek ki yavrular bir şeyler yiyecek kadar büyümüş. Daha görmedim onları. Ee, <laughs> fakat yakınlarda bir yerde olmalı. Muhtemelen bu odun yığınının altındalar. Bir süre sonra piyasaya çıkarlar. Odun yığınının altında olduklarını nereden çıkarıyorum derseniz, sabah gözcüyü bir köpek kovaladı. <clears throat> Gözcü uzaklaşmadı. Ee, buradaki makaranın üzerine çıkıp köpeğe diklendi. Benim seslenmemle birlikte köpek uzaklaştı. Ama gözcü uzaklaşmadı. Buralardaydı. Demek ki yavrular çok yakında bir yerde. Ve muhtemelen o odun yığınının altında. Bir süre sonra da piyasaya çıkmaya başlarlar. Bakalım göreceğiz nasıl bir şey. Eğer kapkaççı ve yamyama benziyorlarsa benim için sürpriz olmayacak. Çünkü gözcünün yavruları. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Yapacak epey bir işim var. Yaklaşık bir, bir buçuk saat sonra çalışmaya başlayacağım ve gece yarısına kadar sürecek. Ee, aslında bugün dışarı çıkıp başka işleri de halletmem gerekiyordu ama telefonumun şarj sorunu var. Bu sorunu halletmeden hiçbir şey yapmak istemedim.
Telefon tamamen şarj olmuş değil ama yeteri kadar şarj oldu. Ee, dolayısıyla yavaş yavaş işlerimi halletmeye başlayabilirim. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.